Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok acıktım. Ondan kendime yumurta yapacağım. Başlayalım diyeceğim. Ama çok fazla Allah'tan yere dökülmedi. Şimdi şöyle bir kapatalım. Hemencik çöpümüzü atalım. Şimdi, şimdi ellerimi sileceğim. Sonra da eli sileceğim. Şimdi sıra diğer yumurtada. Diğer yumurta da böyle olmayacağını düşünüyorum. Diğer yumurta İnşallah böyle olmaz. Evet, diğer yumurta da böyle olmadı. Daha güzel oldu. Şöyle koyalım. Atalım, ben yine ellerimi sileceğim. Şunları sileceğim hatta. Neden? Diyorsun. Şimdi çırpacağım. Önce çatal alalım. Çatalımızı aldık. Şimdi çırpıyorum. Arkadaşlar ben üstümü giymiştim. Çırpıyorum, çırpıyorum. Birazdan birazdan tuzumuzu da atacağız. İşte tuzumuzu da atalım. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Biraz da elimizi şöyle dökelim. Şöyle dökelim. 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 Bu kadar mı? Arkadaşlar tuzumuzu koyduk. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Böyle baloncuklar çıkana kadar devam edeceğim bol bol. Bol bol baloncuklar çıkacak. Ben o zaman geçeceğim. Yağımızı koyduk tavamıza. Şimdiden devam ediyorum çırpmaya hızla. Şimdi tavamızı açalım. Açtım. Pişiyor şu anda. Ben de o pişene kadar böyle yumurtamı hızla çırpıyorum. Çünkü hızla çırpmazsam çıkmıyor baloncuk.
Arkadaşlar tereyağımızı ısınıyor. Ben de yumurtamı bitirdim. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi döküyoruz.
Tık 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 kaldır kaldır. Aferin, tamam.
Evet. Arkadaşlar ben şimdi hemen ellerimi yıkayacağım.
Bir söyle.
Arkadaşlar şimdi ellerimi yıkadım, yumurtamı yapıyorum. Ve çok güzel yapıyorum. Arkadaşlar yumurtam olmak üzere. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar yumurtam hazır. Şimdi babam e, yumurtamı kaldırıp tabağıma koyacak. Ben de ben de size ben de size tabağımı göstereyim. Su bardağım da aynı. Babam koydu. Arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Su bardağım böyle ördekli. Ee, yani tabağımda bardağım aynı. Ben şimdi
Yemeğimizi bitirdikten sonra neyi unutmuyoruz?
işte ocağımızın altını kapatmayı unutmuyoruz.
Ocağımızın altını kapatmayı unutmuyoruz. Çatalın hazır mı?
Hazır. Ben de şimdi suyumu dolduruyorum.
Hadi o zaman.
Babam hemen tabağımı götürüyor. Arkadaşlar yemeğim hazır. Suyumu da hazırladım. Ben şimdi yemeğe başlıyorum ama önce bıçak getireceğim.
Bir.
Arkadaşlar ben şimdi kesmeye başlıyorum. Arkadaşlar ben bu yemeğimi yedikten sonra canlı dersime katılacağım. Kestim şu anda. Pizza dilimleri.
Sıcak olabilir.